Evrim teorisinin günlük hayattaki olumsuz etkileri. Ahlaki çöküntü ekonomik çöküntüyü de geçti. Öfke dinmiyor. Uyuşturucuya başlama yaşı on üç oldu. Zulüm her yerde. Kıtlıkta savaş. Kabusa dur diyen yok. Savaş, skandal, ayaklanmalar yılı. Sivilleri tankla ezdiler. Dünya ateş ve gözyaşına boğuldu. Suç patlaması. İnsanlık yalnızlığa koşuyor. Bu ve benzeri haberler farklı tarihlerde, farklı gazetelerde yer alan manşetlerden bazıları. Hemen her gün gazete ve televizyonlarda karşılaştığımız bu türden haberlerin sayısının çok fazla olmasının temel nedeni evrim teorisinin günlük hayattaki olumsuz etkisidir. Evrim teorisinin hiçbir bilimsel dayanağı yoktur. Ama hala okullarda evrim teorisinin propagandası zorunlu olarak yapılmakta ve genç beyinler bilimsellikten uzak şekilde eğitilmektedir. Bu eğitimin olumsuz etkileri de sevgisizlik, bencillik, acımasızlık, terör, zulüm, kavga, kargaşa olarak görülür. Yıllardır suskun kalındığı ve teori hakkındaki bilimsel gerçekler ortaya konulmadığı için birçok insan tesadüfleri ilah edinen evrim teorisinin deccali hipnozuna girmiş ve bu telkinle hareket etmiştir. En bilinen örnekleriyle Lenin, Stalin ve Mao gibi Darwinist diktatörler dünyayı kana bulamak için evrim teorisinin aldatıcı felsefesini hayat görüşü olarak uygulamaya geçirmişler ve kitleler bu zalim diktatörleri takip etmişlerdir. Vahşi kapitalizm, komünizm, faşizm gibi kanlı felsefeler ilk anda birbirleriyle çelişiyor gibi görünseler de aslında hepsi Darwinizmin gaddar ideolojisini temel almakta ve bunu toplumlara uygulamaktadırlar. Vahşi kapitalizm, Darwinizmin acımasız rekabet ilkesini kullanır. Vahşi kapitalizmin üç temel unsuru vardır: Bireycilik, rekabet ve kazanç sağlamak. Vahşi kapitalist bir toplumda bireyler son derece acımasız bir ortamda rekabet ederek en fazla kazanan olmak için mücadele ederler. Bu, aynı Darwin'in doğadaki canlılar için tarifini yaptığı, sadece güçlü olanların ayakta kalabildikleri, güçsüz ve zayıflarınsa ezilerek yok oldukları iddiasının günlük hayata uygulanmasıdır. Sosyal Darwinizmin Amerika'daki sözcüsü William Graham Sumner'ın insan toplumları hakkındaki düşüncelerini aktardığı şu sözleri Darwinizmin acımasız yönünü çok açık ortaya koymaktadır.
Herhangi birini yükseltmek istiyorsak kaldıraça ve bir reaksiyon noktasına ihtiyacımız var. Toplumda bir insanı yukarı kaldırmak demek, başkasının üzerine basmak demektir.
Darwin'in bilim dışı teorisiyle pekiştirilen zayıf ve güçsüz olanların ezilmesi gerektiği yanılgısı, eşitsizliğin, haksızlığın ve adaletsizliğin yaygınlaşmasındaki en temel faktörlerden biridir. Hiç şüphesiz bu, din ahlakında kesinlikle yeri olmayan çok büyük bir zulüm ve vahşettir. Allah insanlara ihtiyaç içinde olanları koruyup kollamalarını emretmiştir. Fakirlerin ihtiyaçlarını karşılamak, özürlü insanlara karşı şefkatli ve merhametli olmak, onların haklarını gözetip korumak, toplum içinde yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamak, din ahlakının gereği olan güzel ahlak özellikleridir. Allah'ın emrettiği ahlakı göz ardı edenlerse hem kendilerini hem de içinde yaşadıkları toplumları büyük felaketlerin içine sürüklemektedirler. Sosyal Darwinizmin neden olduğu belalar bu gerçeğin en çarpıcı örneklerindendir. Komünizm, Darwinizmin çatışma mantığını kullanır. Komünizmde de aynı şekilde Darwinizmin çatışma mantığından yola çıkılarak tarihin diyalektiğinin uygulanması gerektiği savunulur. Tez, antitez ve sentez mantığı silahlı mücadeleyle, baskı ve zor kullanılarak uygulanmaya çalışılır. Komünist diktatör Lenin nasıl devrim yapmaları gerektiğini şu şekilde anlatır. Polisleri, askerleri, devlet memurlarını öldürmek, devlet kurumlarında yangınlar çıkartmak, devletin hazinelerinden paraları almak. Devrimci komünist güçler yenilmez silahlı bir güç olarak ortaya çıkmalı. İnsanları öldürerek, bombalayarak, binaları havaya uçurarak korku yaymak ve bu şekilde toplumun üzerinde komünist diktatörlüğü teşkil etmek, iktidara ulaşmamızın önemli unsurlarındandır. Faşizm, Darwinizmin üstün ırk fikrini kullanır. Faşizmin Darwinizmle bağını görmek içinse Nazizmin uygulayıcısı Adolf Hitler'in ari ırk saplantısı yeterli olacaktır. Hitler, sözde ari ırkın diğer tüm ırklardan üstün olduğuna ve onları yönetmesi gerektiğine inanmıştı. Koyu bir Darwinist olan Hitler'in en önemli fikri dayanağı, ırkçı Alman tarihçi Heinrich von Treitschke'ydi. Treitschke'nin ırkçı görüşlerini Darwinizme dayandırdığı şu sözlerinden açıkça anlaşılmaktadır. Uluslar ancak Darwin'in yaşam kavgasına benzer şiddetli bir rekabetle gelişebilirler. Dünyayı kana bulayan tüm bu felsefeler, canlıların tesadüfen ortaya çıktığını savunan ve dini ortadan kaldırmayı amaçlayan Darwinist görüşe dayanıyor. Darwinist dünya görüşünde insanlar birbirlerini ruhu olmayan hayvanlar olarak görüyorlar. Böyle çarpık bir mantıkta da elbette merhamet ve sevgi duyguları yerine gaddarlık ve sevgisizlik gelişiyor.
Birçok insanın bilinçaltına yerleşen evrim teorisinin sevgisiz felsefesi günlük hayatta nasıl uygulanıyor? Bugün toplumları incelediğimizde dikkat çeken ilk husus, çoğu birbirine güvenmeme ve birbirlerini sevmemesidir. Bencillik, rekabet, merhametsizlik toplumlar içinde hızla çoğalıyor. Yoksul ve muhtaç olanlara yardım edilmiyor. Sokaklar birbirlerinden nefret eden, herkesten çekinip korkan insanlarla dolup taşıyor. İnsanlar bir anda her an her şeye öfkelenebiliyor, tersleşebiliyorlar. Kuşkuculuk, nefret, gaddarlık gitgide daha da yaygınlaşıyor. Üstün güç sahibi Rabbimizin kontrolünde olduğunu düşünmeden yaşayanlar, tesadüfen her an bir zarar görebilecekleri tedirginliğiyle yaşıyorlar. Bu gibi kişiler, Allah'ın yarattığı milyonlarca güzelliği gözleri sanki görmüyor, kulakları sanki işitmiyor gibi davranıyorlar. Evrim teorisini günlük hayatta uygulamanın zararı bu gibi insanlarda açıkça görülüyor. Sürekli depresyonda, sağlıksız, üzgün, öfkeli, yalnız ve sevgisiz yaşıyorlar. Depresyondan kurtulmak için ilaçlara sarılıyorlar ama bu onların psikolojilerini daha da bozuyor ve bir türlü özlemini duydukları gerçek mutluluğu yaşayamıyorlar. Yüce Rabbimiz Allah'ın gücünü, büyüklüğünü, sevgisini kabul etmeden de rahat bir hayat yaşamaları mümkün değildir. Çünkü bu Allah'ın ayette bildirdiği bir gerçektir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Haberiniz olsun. Kalpler yalnızca Allah'ın zikriyle mutmain olur. Darwinizmin olumsuz etkisinden kurtulmanın tek yolu evrim teorisiyle fikri mücadele etmektir. Darwinizmin bilimsel geçersizliğinin anlatılması ve fikri mücadele yapılması çok önemlidir. Çünkü akıl ve vicdan sahibi hiç kimse aslında Allah sevgisinin ruhta yarattığı mükemmel huzur bulma hissi, güven, barış, merhamet ve mutluluk duygusu varken evrim teorisinin zalim felsefesini yaşamayı, çevresine ve kendisine zulmetmeyi istemez. Ancak insanların çoğu farkında olsalar da olmasalar da çeşitli telkinlerle Darwinist, materyalist bir yaşama yönlendirilmektedirler. Zulme maruz kalan insanlara karşı duyarsız olunması bunun örneklerindendir. Bencil bir yaşam şeklinin hakim olması, kindar, intikamcı, kavgacı, rekabetçi ahlakın yaygınlaşması, hatta özellikle iş dünyasında bunların makbul sayılması, insanların diğer insanlara sevgi ve saygı duymamaları bu batıl dünya görüşünün başlıca belirtilerindendir.
Darwinist, materyalist görüş, tecavüzden savaşa kadar her türlü vicdansızlığı meşru göstermekte ve insanları buna teşvik etmektedir. Aslında hemen her insan Darwinist, materyalist görüşün acısını bir şekilde çekmektedir. Irkçı saldırılara maruz kalan zenci bir öğrenciden, bencil ve duyarsız çocukları tarafından bakımsız ve mahrumiyet içinde bırakılan yaşlı bir anne babaya, işvereni tarafından sağlıksız koşullarda düşük ücretle uzun saatler çalıştırılan işçilerden, hayatın boş ve amaçsız olduğunu zanneden, sorumsuz ve başıboş bir hayat yaşayarak kendini maddi ve manevi bunalıma sürükleyen genç insanlara kadar pek çok insan mutsuz, sıkıntı ve gerilim dolu bir hayat yaşamaktadır. Bu kısır döngünün sona ermesi, insanlığın barışa, huzura ve mutluluğa, sevgi ve saygı dolu bir dünyaya yönelmesi için gereken materyalist dünya görüşünün fikren yenilgiye uğratılmasıdır. Bunun için insanların materyalizmin dayanak noktası olan Darwinizmin bilimsel olarak çökmüş olduğunu ve Darwinizmin uygulamaya konulması durumunda ne büyük belalara neden olacağını öğrenmeleri son derece hayatidir. Bununla birlikte Darwinizm yanılgısına kapılmış olanların da önemli bir gerçeğin farkına varmaları gerekir. Tüm eksiklikleri ve yanlışlıklarına rağmen ısrarla savunmaya çalıştıkları evrim teorisinin bilimsel olarak hiçbir geçerliliği kalmamıştır. Bugün bilim dünyasında yaşanan her gelişme bu gerçeği bir kez daha pekiştirmekte, evrim teorisi tarihin tozlu sayfalarına gömülmektedir. Üstelik tarihi pek çok tecrübe göstermektedir ki, evrim teorisinin ortaya koyduğu yaşam modeli zulüm, haksızlık, acımasızlık, adaletsizlikle eş anlamlıdır ve insanlara acı, gözyaşı ve kayıptan başka bir şey getirmez. Bu nedenle Darwinistlerin de evrim teorisinin teşvik ettiği kötülüklerin farkına varmaları, ön yargılarından kurtularak akıl ve bilim dışı bu teorinin savunuculuğundan bir an önce vazgeçmeleri gerekir. Hep birlikte dünya çapında sevgiyi, güzel ahlakı yaymanın, savaşları bitirmenin, Allah'ın kontrolünde olduğumuzun bilinciyle huzurla, dostça yaşamanın tek yolu budur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'a çağıran, salih amelde bulunan ve gerçekten ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kimdir?